Yeni bölümle hepinize selamlar diliyorum arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ucuz alan pahalı alır isimli bir bölümümüz var. Bizim story'mize göre olay şöyle gelişiyor. Bir araç kaçak, galeri kaçak şirketi, aynı zamanda silahlar, uyuşturucular ve özellikle kaçak silahlar, yani bayağı eli kanlı silahların satışlarının yapıldığı iğrenç bir mafya operasyonuyla karşı karşıyayız. İstihbaratımız bu kişileri buldu, lakin içeriye girerken maalesef istihbarat sonucu rutin bir arama emri sonucunda işler ters gidiyor ve maalesef ki sokak cehenneme dönüşüyor o bölge. İki adet almamız gereken en önemli mafya partnerlerinden birileri bunlar, şahıslar. Sivillerimiz de var. Özellikle Mike bizim eski polis departmanımızda ve şu anda da narkotik masasında kıdemli dedektifimiz. Yani yapmamız gereken şey basit. Ekipmanlarımızda uzun namlular da var çünkü biz sokaktayız.
Officer Myers called out.
Yani artık ileriyi de görmemiz gerekecek. Uzun mesafeler de mevcut. Aldığımız emire göre çok fazla oyalanmamamız gerekiyor. Yani ortalık çünkü çok karışık. Bir an önce girip ne var ne yoksa toplayın getirin. Eğer teslim olmuyorlarsa vurun ama artık konu kapansın istiyorlar. Çünkü olay çok büyüdü. Birazdan zaten göreceğiz sokak ne hale gelmiş diye. Lakin ekipman olarak da bu arada gece gözlüklerimiz ve gece görüş gözlüklerimiz ve ağır kasklarımız var. Bu sefer bir tık daha yavaş yürüyeceğiz.
This is TOC. TOC to entry team. Our negotiators just lost contact with the suspects. They're angry and volatile. You are go for entry.
Haydi bakalım, rast gelsin. Sokak duman halde bu arada gördüğünüz üzere.
Let's get off the street.
Evet, sokak çok tehlikeli. Katılıyorum, aynı fikirdeyim. Yaralı memurlar var. Görüş almaya çalışıyorum. Şimdi önce dışarıyı temizleyelim derim. İçeriye hiç bulaşmadan.
Gerçekten çok sıkı çatışmışlar yani. Her yer mermi, fişek, mermi izleri. Barut kokusu burnuma geliyor şu an. Zırh delicilerimizden emin olmak istiyorum tekrar.
Enter and clear.
Şöyle yapalım.
Copy. Moving in.
Haydi bakalım.
Got an opening here. Open on the right. Chem light. Light stick.
Tamam ekip, arkama arkama arkama, yeterli bu kadar.
Fall in. On your six.
Devam edelim. Ekibime de zeval gelsin istemem malum. Gördüm ama emin olamadım. Tekrar bakacağım.
Lead to TOC. Got one down.
TOC reporting. Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Kapıyı kapatalım. Ve mümkünse tuzak atalım şuraya.
Entry team to TOC. Down.
TOC to element. Copy that, entry team. Notifying morgue.
Uğraşmayalım şimdi burayla. Dikkat etmemiz lazım çünkü içeride siviller de var. Yanlışlıkla bir vuruş yapmak istemem. Silahlı mı? Ha, kurşun geçirmez cam öyle mi? Harikasın Ready or Not. Başarılarının devamını diliyorum. Ha, ama onlar kurşun geçiriyorlar tabii.
TOC to element. Roger, entry team. Notifying medical.
Şarjör. Yanlış zamanlama. Tamam. Şüpheli düştü.
Suspect ready. Good to go.
Suspect cuffed and secure.
Çok açıkta durmayalım. Şarjörleri boşaltalım. Temkinli ilerleyelim. Kapı açık. Light atalım bir saniye.
TOC. Suspect down.
TOC to entry team. Roger that. Continue with your mission.
Element to TOC. Contact down.
TOC to entry team. Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Evet. Bu sivil yalnız galiba. Evet sivil. İyi ki durmuşuz. Hemen şurada. Bir deneme yapalım.
Gotta back it up. Safe. There you go. All done.
Tamam, birazcık kurşun yedi. Devam edeceğiz. Riske atmak yok. Sakin.
Don't even think about it. Let me see those hands.
Hop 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 hop. Yakın temas.
They're down.
LSPD, don't move!
One suspect down. Breathing.
TOC to entry team.
Mecburen bir içeriye girmek zorunda kaldık.
Entry team to TOC.
Copy. Clean house, and we'll take them out.
Contact is down.
Hızlı bir temas temizliği yapalım.
Get down! One in the cup. Right is down. Put it down slowly.
Drop the weapon now! Police, don't move! Down on the ground now!
Var ya, çok şanslısın. Var ya, var ya.
Turn around. Keep your hands up.
Var ya, o kadar şanslısın ki.
What if you think we're gonna secure?
Of, ne yaşadık öyle.
Suspect secure. Element making it safe. Suspect good to go.
TOC reporting.
Ekip iyi mi?
Copy. Move on.
Arkadaşlar olan olayı söylüyorum. Fark eden arkadaşlarımız olmuştur. Ben şu alışkanlığımı biliyorum. Yapıyorum sürekli ve siz de hatta şey diyorsunuz bazen yayınlarda bana. Videolarda bana. Abi çok sık bunu yapıyorsun, niye? İşte mesela bunu yapmadan buraya geldiğim için bu adam yaşıyor. Abi benim için olay şu. Eğer bu adamı ekiple
Friends didn't last long, huh?
beraber buraya geldiğimde bu adam tek başıma gelse beni öldürmüştü bu arada. Ekipten dolayı korkup teslim oldu. Yani ben buraya gelseydim bu adam, benim şarjörüm bitmişti. Yani o yüzden sıkamadım. Teslim olmadı. Bana silah çekti. Ekip onu ikna ederek indirdi. Yoksa beni öldürürdü. Benim şarjörüm boştu yani.
Don't ignore me, motherfucker.
Onun şansına da tabii ki hemen bir saniye bir yetkisiz kullanım yapmak istiyorum. Ceza alacağız ama. Yok yok, bir şey olmaz. Eksi 50'den kimseye bir şey olmaz. Ayrıca friendly fire değil yani.
On my six.
On you.
Yani inanılmaz arkadaşlar. İnanılmaz, inanılmaz gerçekten. Bu yüzden sürekli ne yapıyoruz? Mermi kontrolü yapıyoruz. Ses var.
Police, get your hands up!
Bir yerden bir ses duyduk ama bakalım.
Ya tutuklanmış adama elektrik veremeyiz. Eksi 50. Sivil, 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 sivil. Sivil var, sivil var, sivil var.
TOC. Suspect down. In need of temps.
This is TOC.
Sivil olduğu için vuramadım.
Roger that. Medical assistance is standing by.
Tamam. Umarım iyisinizdir hanımefendi.
I got it.
Stay here.
Ben alırım, ben alırım.
I'll zip it up.
Biraz vuruldu ama.
Hey, man, get off of me.
Lead to TOC. Civilian restrained and ready for transport.
Got it back.
TOC to entry team.
Got him.
Copy, entry team. Notifying trailers.
Move in and clear.
Copy.
Ekip nerede?
Pie it.
Bekle, bekle, bekle.
Unarmed contact. Opening on the left.
Ekip kimseyi beklemeden daldı var ya.
I can't move like this. What if they come back?
Bizim ekip dışarıda bu arada çatır çutur çatışıyorlar yani var ya. Şöyle yapalım. Bir bu odayı temizleyelim.
All team begin a search. Secure any contacts.
Zannımca ekipten birisi bug'da şu anda.
Good to go.
Gidip sorunu düzeltelim hemen hızlıca.
Evidence good to go. Lead to TOC.
Can you at least let me sit down?
This is TOC.
Oranın neresi olduğunu az çok tahmin edebiliyorum.
Roger. Trailers inbound.
Civilian is ready.
Lead to TOC.
TOC reporting. Roger that. Trailers incoming. Proceed with caution.
Sanırsam buralarda bir yerde takıldı çocuk. Evet. Şöyle biz şöyle bir şey yapalım.
Move over there.
En route.
Çıkamıyor da galiba. Kötü. Evet. Harika bir Ready or Not bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar.
Eyes on over there.
Acknowledged.
Gemlight.
Tamam.
There, go.
Moving out.
Farklı komutlar vererek çıkarabilir miyim? Onu denemek istiyorum.
Search and secure the area.
Roger.
Çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. Bu arkadaşımız yokmuş gibi davranalım. Böyle bir bölüm sunmak istemezdim ama bu benim ayıbım değil. Ready or Not'ın ayıbı maalesef. DLC'leri ücretli yapmak yerine oyunun eksiklerini gidersinler önce. Hep bunu söylüyorum ben zaten. Umarım anlaşılabilmiştir mevzu. Göz dinlendirelim. Valla içerideki şu olay harikaydı ya. Yani göz göze geldik ikimiz de. Ekip gelmese ya ben onu vuracağım ya o beni. Ama şanslı ki benim de bitti mermi. Alan temiz mi? Bir emin olalım.
Start a search.
Herhalde alan her yer. Tamam.
Provide support on me.
Destek çıkın bana.
Element to TOC.
Uyuşturucu ve silah koleksiyonu.
Collecting.
Gördüğünüz gibi malzemeler burada. Şimdi bir bakalım bura ne durumda. Uf, ne çatıştık bu bölüm be. Doydunuz herhalde çatışmaya diye düşünüyorum arkadaşlar.
Tamam, içeriye geçeceğiz artık. Hadi gidelim. Abla gidiyordun ha, az kalsın sen de. Şimdi sol odamız temiz. Solda bir oda daha var ekstra. Sağ odadan kısmen eminiz. Şurada galiba küçük bir depo. Evet. Temiz gibi ama kapı neden kilitli temizse. İçeride bir unsur var. Artık yok.
I'll get it. Entry team to TOC. We got a suspect here in need of medical attention. Got them all zipped up.
Evet, burada mevzular nedir? Bakalım bir. İnsan kaçakçılığı da varmış bak.
Entry team to TOC. Collecting evidence.
Dosyaları da yok etmeye çalışırlarken.
On me.
Hayır, madem bize silah sıkıyorsunuz.
Wounded.
TOC to element.
Bir kişiyi daha aldık.
Copy, entry team.
Bura kalabalık olacak.
Proceed with mission.
Haydi tutalım. Şöyle yapalım.
Post up and cover.
Doing it.
Hadi beyler, siz oradan ben buradan. Tutturabilirim diye düşünüyorum ama bakalım. Tutmaya da bilir. Deneyeceğiz.
Go, go, go!
Hadi beyler. Hadi beyler, lütfen lütfen bug'a girmiş olma ya. Hayır, olamazsın. Burada bug'a giremezsin. Oyun bugün ne yapıyorsun ya?
Maintain cover.
No contacts here.
Harika. Harika. Bomba elimde patlayacak.
On me, move.
Dizelim.
On your six.
Tamam, harika, yapacak bir şey yok.
Going into cuff. Suspect good to go.
Şöyle yapalım bir dakika.
Move and clear on me.
I'm good to go.
Başka şans yok.
Go! Get down now!
Opening on the left.
Got an opening up ahead. Good here.
Şunu bir alın hemen. Şurada ses var.
Nothing.
Bayağı bug'lı bir bölümle karşı karşıyayız gerçekten.
Turn around. Keep your hands up.
Ready or Not'ın üzücü bir bölümü gerçekten ya.
This doesn't end with me.
Lead to TOC.
Oluyordu da ufak tefek, bu kadar olmuyordu.
The suspect secured.
TOC to element. Copy, entry team. Notifying trailers.
What do you say? Any car you want.
Peki. Burayı bu adamın başına yıkarsınız diye düşünüyorum artık yani.
Cover this area. On.
LSPD, come out!
Shit, it's locked. Come out now!
Police, show me your hands!
Bekleyin. Ben onu halledeceğim.
LSPD, come out now! Get out of there now! I have to cuff you for our safety.
Shit, fuck, fucking shit.
TOC. Civilian is secured.
TOC to entry team. Roger. Trailers inbound.
Let's move.
Evet, oyun
Can you get the lock?
Got the lockpick.
I can write a very big check for you, amigo.
zannımca bu bölüm bayağı sıkıntılı arkadaşlar. Şimdiden oynayacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Biz artık rolden çıktık hatalardan dolayı, kusura bakmayın.
Unlocked and ready to go.
Bu bölümde böyle olsun. Ne yapalım? İyisiyle kötüsüyle.
Open and clear.
Copy that.
Hadi artık yapın şunu.
Mirror for contacts.
I'm on it. Mirror's ready.
Bug'ın kaynağı şu arkadaş büyük ihtimalle.
Several openings. Negative on any devices.
Burada kaldığı için ekip komutu algılayamıyor.
Suspect, weapon in hand.
However much you want.
Şöyle yapalım.
Red team.
Red mi orada? Tam mavi burada.
Blue. Post up and provide cover. Go, go, go!
You're on point.
Maviye verelim. Çünkü red komutu alamıyor maalesef. Diğer ekip arkadaşı bug'da olduğu için.
Deployed and ready.
Bu da bir bilgi olsun size.
Let's make a deal.
Setting it now. Readying explosive. Opening on the left. Safe. There you go. All done. Light stick out. What if I don't? Show us the front and back of your hands!
Nothing. Get down! I want to see hands!
Freezing!
Get down on your knees, hands up!
Putting in the handcuff.
Hallettim ben.
I didn't do anything, I swear.
Element to TOC. Civilian restrained and ready for... Down on the ground! Move!
TOC to entry team.
Tamam, içeride adam var.
Copy that. Trailers incoming.
Bakalım bir nerede. Teslim ol verelim.
Down on your knees! Slowly!
Teslim olmayacaktı belli.
TOC. Got a suspect down.
TOC to entry team.
Securing.
Harika.
Copy that, entry team. Notifying morgue.
Evet, bir topluca bir temizlik yapalım mı?
Element. Red. Gold team.
Bakayım bir ne var ne yok.
Begin a search. Secure any contacts.
Don't leave me here, all right?
Onu aldık zaten değil mi? Okey. Mavi benimle bir gelsin.
Stay on me.
Ben
I'm with you.
etrafı temizleyivereyim. Sen de geliyorsun. Tamam, sıkıntı yok.
Yukarı kata bakalım.
What do you say? Any car you want.
Got him.
Sivil var mı yok mu bir dikkatli bir şekilde bir...
Zipped up and good to go. Secure.
Tamam. Silahlar emniyet moduna. Bundan sonra artık sadece tehdit, şantaj, <laughs> bağırma çağırma ile alacağız gibi. Tabii yine de biz rolden çıkmayalım.
Hands up above your head.
Entry team to TOC.
Moving into handcuffs.
Bagging.
Need you to stop moving for me. They're good.
Güzel.
Entry team to TOC.
Good to go.
TOC reporting. Great work, entry team. Keep it up.
Hands on your head, move!
Please, please, I'm not armed.
Police, get down!
I'm not armed.
I got it.
Tamam, tamam, tamam.
We're not gonna hurt you. Good to go.
Hey, what the hell? What did I do?
Civvy is ready to talk.
TOC reporting.
Search the room for contacts.
Aslında bütün ekibe söyleyelim.
Secure the area.
Roger, entry team.
Roger.
Great work.
Gonna pack it up.
Keep going.
Bu duran... Tamam. Rehinenin yanında dursa. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bu bölüm kritiği yapalım birazcık ekip malzemeleri, ekipmanları toplarken. Ben de bir yerlerde muhtemelen bir şeyler unuttum.
Okay. Give me a number. However much you want.
Ready to go.
Şöyle Ready or Not beta bir oyun değil ama beta oyunmuş gibi davranıyor bazen.
Ready to report.
Ve bunlar forumlarda liste liste yazarken yaza dursun. Ne yazık ki şanssızlık o ya. Bir türlü fixlenmiyor efendim.
Making it safe.
Cuffs are on. Good to go.
Yani ne yapalım, nereye gidelim bilmiyorum bu konu hakkında. Nereye başvuralım ben de artık
I'll bag it. I'll get it.
şaşırdım kaldım yani.
Got it bagged.
Ama bu seriyi seviyoruz. Ne yapalım? İyisiyle kötüsüyle arkadaşlar
Suspect ain't going anywhere.
İdare edeceğiz. Vay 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 arkadaş be. Şuradaki silah ve uyuşturucuyu ihbar etmiştik zaten. <clears throat> Daha doğrusu bildirmiştik diyelim. Soft'tan kastı bir şeyleri unuttuk tabii.
All safe.
Bakalım neyi unuttuk. Şu pistol olayını hala unutamıyorum. Psikolojim bozuldu resmen. Yani felaketin önünden döndük diyebilirim.
Put your hands up!
Pardon, yanlış bastım.
I'll zip it up.
Evet, Sanchez bu arada hala temizlik yapıyor. Kardeşim benim ya. Burada ne varmış? Bir şey yokmuş gibi. Çocuk, çıkabildin mi? Ay be, yani sabahtan beri kendini yedin değil mi? Bak şaşırdı kendini. Adamsın ya. Biraz çalışayım falan diyor galiba. Tamam, bir şey yapamadı çünkü yani. Adam operasyon boyunca orada takılı kaldı. Şöyle burada da kiralık, satılık araçlar, arabalar.
I'll bag it.
Evet, bakalım şu ara sokaklara falan da bir bakalım olur mu?
Good to go.
TOC to entry team. Excellent work, entry team.
Tamam, bitti galiba.
Report to center for debrief.
Çok iyi. Yani bir elektroşok verdik. Gereksiz yere. Demeyelim ama hak etti o. Küfür etti orada çünkü. B. Yani yetkisiz kullanım. Yani hani o halde kullanamazsın. O teslim olmuşsa onu artık herkes bunalımda tabii. O halde kullanamazsın. Yani teslim olduğu zaman artık bir şey yapamıyorsun. Olduğu için Ready or Not'ta. De adam fuck dedi yani. <laughs> Arkadaşlar yani elektroşok hak etti bence. Bir tane elemanımız gitti arabanın koluna takıldı. Adamlara patlatın diyorum girmiyorlar falan. Yani bu bölümü yine bitirmemiz bence mucize. B olarak. Olsun.
Officer Bewley, report to staff training.
Şuradan bir su alalım içelim. Faydalı.
Officer Bewley, report to staff.
Bu operasyon üzerine iyi bir su gider. Evet. Koca bir Los Santos, Los Santos, Los Santos nereden çıktı acaba? Aklımıza kim bilir nereden geldi? Los Santos'ta hayat acımasızdır. Kaldırımlar evsizlerin çadırıyla doludur. Los Angeles'tan bahsediyor gibi değil mi? İnsanlar kendilerini sokaklardan uzak tutacak parayı bulmak için çırpınır. Suç oranı tavan yapmış durumda. Vallahi arkadaşlar hiç de Los Sueños bize uzak gelmiyor şu sıralar. Niye ben bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kusura bakmayın biraz bug'lı bir bölüm oldu. Ama bence taze, sakin ve güzel bir bölüm geçti gibime geliyor. Tabi biraz çatıştık falan da iyi oldu. Paslanmıştık neredeyse. Bakalım bundan sonra ne yapacağız? Bir sonraki bölümü ben de merakla bekliyorum. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Umarım hayatınız ve hayalleriniz yolundadır, iyi gidiyordur. Her şey kalbinize, gönlünüze göre olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın efendim.